Hepinize merhabalar arkadaşlar, benim son güzel Skywars'ın birinci bölümünde arkadaşlar. Bu yanımda kimse yok. Ee, yeni bir seriye başladık Minecraft'ın güzel video olacağını düşünüyorum. Haftaya kadar hızlı hızlı video çekmem lazım. Saat şu anda dört falan. Abi acilen yarın da yarın büyük ihtimalle e, sınavlara çalışacağım için yarın az video çekebilirim. Molalarda çekebilirim ancak. E, arkadaşlar ya haftaya full sınavız. O yüzden biraz zor video gelebilir. Ama sıkıntı etmeyin. Eğer hızlı hızlı video çekebilirsem çok güzel olur benim için. Render'ı mender'ı biraz şey olur ama sıkıntı yok. Ee, hafta kadar sizin için video atmaya çalışacağım. Hadi bunun da oku var. Buyur buradan yak. Lan. Adam büyük ihtimalle beni keser. Kesti bile. Neyse ben sıkıntı yok. Bir ele daha gireceğim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi haftaya kadar full video çekeceğim için artık şu anda kusura bakmayın ama videonun kalitesine önem veremeyeceğim. Yani içeriği için durmadan video kapatıp açamam. Hafta, e, hafta yoksa video gelemez. Sırf içe, full içeriğine dikkat edersem hiç video gelemez bu hafta boyunca. O yüzden anca gelirse bir tane video çekebilirim. Sonra hadi Survival Games'e çok önem versem Survival Games çekebilirim desek. Ben de yani bir video çekmek gerçekten istemem. Sizler için bol bol video çekmek isterim. Hop hop. Ama emeğimin karşılığını da almak gerçekten çok istiyorum arkadaşlar. Bakın ben böyle zorlu zorlu video çekiyorum sizler için ama dislike gelirse dırırım. Gerçekten kötü olur ya. Oo, keskinlik iki. Süper abi. Adam mal gibi itemlerini giymedi. Var ya, adam mal gibi itemlerini giymedi, salak beyinli uşak. Biz de ortaya bir gidelim mi gençler, ne yapalım? Hop. Adam orada. Adamı adama arkadan gidiyor böyle diye adamı uçurursak diyecektim ki. Aaaa, C C ol. Yes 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 yes. Of durun.
Hop. Hadi aşağıdan. Abi şu anda var ya öyle bir kalbim atıyor ki inanamazsınız. Heyecandan. Şöyle bir tane ateş direnci iksiri içeyim. Ele ateşi falan olan gel gelirse kötü olur. Abi konuşamıyorum falan. Çok kötü oldum şu an. Abi yanlış attık. Heyecandan ne yapacağım bilmiyorum şu anda. Şöyle kapatalım da eşyalar almasınlar. Ha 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 ha. Ölmüş, tamam, sıkıntı yok. Kaç adam kaldı? üç adam kalmış. Biri ben, iki tanesi daha kalmış. Biri şurada zaten. Şöyle. Oha, full diyaset adam. Biri de arkamdan geldi. Hop. O da gitti. Arkamdan gelmenin kötülüğü. Aslında arkadan gelmek iyidir ama adam beni öldüremedi salak beyinli. Ben onlar için uğraşmam. Rejim basalım bir tane. Oklama ya. Chestler yenilendi. Durun. Bir planım var. Aşağı atamadım ya. Of. Aşağı atamadım. Neyse gençler, burada videoyu bitiriyorum. Çünkü acilen videolar daha çekmem lazım. Neyse hadi görüşürüz.